Merhabalar sevgili kovalar. Efendim Temmuz ayını konuşuyoruz. Temmuz ayı şöyle. Hani bir sıcak bir soğuk. Hani derler ya işte sıcak duş aldı sonra buz gibi suya atladı. Efendim buz gibi sudan efendim şeye girdi, saunaya girdi. Böyle bir ay düşünün. Yani bir öyle bir böyle. Bir sizi sevindirecek güzel olaylar olsa da size Satürn Retrosu'nun videosunda söylemiştim. En fazla sizler etkileneceksiniz. Çok dikkatli olun. Eski konular, eski hikayeler tekrar gündeme gelme ihtimali var ve dersler var. Çevreyle anlaşmazlık veya yanlış anlama. Yani şöyle ki söylenen her şeyi yanlış anlama ihtimali çok yüksek. Efendim hava çok sıcak. Bütün pervaneleri çalıştırdım. Ben vertigom olduğu için o şey bana dokunuyor, klima. Dediğim gibi şimdi bir yukarı bir aşağı, bir yukarı bir aşağı böyle bazı günler maneviyat böyle hani deriz ya, beni böyle bir şey sanki aşağıya çekiyor. Sanki bir şey sizi aşağı çekecek. Bazı günlerde böyle mutlu mesut. Bu tamamen gökyüzünün efendim etkisinden. Şimdi bazı şartlarınız değişiyor. Yani şöyle diyeyim size bakın. Bulunduğunuz konum, bulunduğunuz ev, bulunduğunuz mahalle, çevre, şehir, böyle bir şey değişiyor sanki. Bir değişiklik var. Burada değiştirmeniz de gerekiyor esasında. Bazı harcamalar var. Bu harcamalar da biraz canınızı sıkabilir. Yani bazen işte isteyerek harcarız, bazen de efendim elimizde olmadan mecburiyetler karşısında bir şeyler harcarız. Şimdi böyle bir şeyler söz konusu olabilir. Bakın değerli dostlarım, sanki her şeyi böyle bölüm bölüm düşünüyorsunuz. Her şeyi düşünüyorsunuz. Şimdi ay başında, ayın ilk 6-7 günü, yani ilk haftası diyelim buna, bazı endişeler söz konusu. Ama ayın 6'sından sonra bu şaşkınlık bitiyor. Bir şeyler kendini böyle size, hani derler ya, istesen de olacak, istemesen de. İster istemez bir şeylere mecburiyetten mi diyeyim veya işte yapmak zorunda olduğunuz için mi diyeyim? Sanki sizin geleceğinizle ilgili bir kararlar bunlar. Bakın burada yuva söz konusu. Değerli dostlarım, yuvada değişiklik, yuvada anlaşmazlık, yani evle ilgili bir durum söz konusu. Bazen canınızı sıkıyor, bazen çok efendim biraz daha bekleyeyim bakayım ne olacak diyorsunuz.
Şimdi burada konuşmalar hep böyle sisli gibi. Yani bir belirsizlik var sanki hayatınızda. İşle ilgili, özel hayatla ilgili birlikte gösteriyor bu hava durumu efendim. İşle çalışan bir kovaysanız orada da bir sis perdesi var. Efendim, evle de ilgili, ikametgahınızla da ilgili bir zorluk, bir sıkıntı veya bir şaşkınlık, öyle bir şey var. Şimdi bazı baskılardan uzaklaşmak istiyorsunuz. Bazı şeyleri halletmek istiyorsunuz. Sanki çevrede bir baskı var size karşı. Şimdi çevreniz şöyle bir size karşı bir birliktelik, bir karar. Yani hani konu komşu diyebilirim. Ne bileyim ben, yani öyle çevre. Ama bu muhitiniz değil yani dostlarınız, arkadaşlarınız, sosyal hayatınız değil. Daha çok çevre, yuva, ev, evin çevresi. Böyle bir değişikliğe sanki sizi iter. Böyle bir durum. Şimdi efendim burada bazı itirazlar sizi veya bazı sizden istenen veya size yapılan itirazlar veya istekler sizi strese sokabilir. Bir şeylerden fedakarlık yapmanız gerekiyor ve şeffaf olmanız gereken bir ay. Çok şeffaf olun. İsteklerinizi sıralayın, söyleyin. Efendim bazı ihtimaller işlerinizle ilgili çalışan bir kovaysanız biraz negatif haberler alabilirsiniz. Şimdi sosyal hayatla da ilgili bazı karşıt görüşlere maruz kalabilirsiniz. Kendinizi savunmak durumunda kalabilirsiniz. Hayatınızla, kazançlarınızla ilgili kendinizi savunmak durumunda kalabilirsiniz. Hatta ve hatta aileyle ilgili de bazı şeylere parmak basmak zorunda olabilirsiniz. Yine sağlığınız da efendim dikkat etmeniz gereken sağlık durumunuz. Ayın 6'sından itibaren veya bir yakınınızın sağlığıyla ilgilenme durumunuz olabilir ve çok önemli.
Şimdi bu arada kovalar son derece maharetli, bilgili, şeyli insanlar, zeki insanlar, okuyan, yazan, bilgili. Efendim zaten sizin çağınıza girmek üzereyiz. Bakın şöyle bir şey var. Bütün şeyinizi, bütün efendim enerjinizi bu tip şeylere harcama ihtimali var bu ay. Ev, yuva, akraba, hastalık, evle ilgili konular, bulunduğunuz yuvayla ilgili yerler, böyle bir şey. Efendim size göre mal gezegeni olan Neptün bu süreçte efendim retro yapacak ve size bazı seçenekler sunacak. Devam edeyim mi, döneyim mi? Ev satma gibi, alma gibi veya kiralama gibi, kiralayayım mı, kiralamayayım mı, gideyim mi, gitmeyeyim mi, kalayım mı, gideyim mi? Yani bu tip böyle bir kargaşa yaratabilir. Özellikle de 17-18 Temmuz'da. Bu iki gün zorlu iki gün. Efendim gelelim duygusal hayatınıza. 6 ile 19 arası. Şimdi burada varsa sevgili, varsa eş veya işte birlikte olduğunuz kişilerle bazı böyle birdenbire parlama. Hani derler ya birdenbire parladı, ne oldu anlamadık denir ya. İşte öyle bir şey. Birdenbire parlama olabilir. Ayın ortasında bu şey ayın ortasına doğru düzelir. Bakın şimdi siz şeyi takip ediyorsunuz, astrolojiyi takip ediyorsunuz ve de artık biliyorsunuz. Yani böyle bir diyaloğa gireyim mi, girmeyeyim. Çünkü gökyüzünde böyle bir şey var. Bu süreçte geçici olduğuna göre bunu yapmasam bu böyle devam etmez ve de biter. Efendim şimdi burada yaşadığınız insanlarla ilgili bazı sorular takılacak zihninize. Yanlış mı anlamışım, yanlış mı tanıyorum insanları, yanlış mı tanıdım bugüne kadar? Hani böyle retrolar da var ya, bir sürü retro var. En büyük şey de, en büyük öğretmen de burcunuzda retroda. Peki şöyle bir şey soruyorsunuz. Acaba bugüne kadar yanlış mı yaptım, yanlış mı tanıdım, yanlış kararlar mı verdim gibi duygusal olarak Çevreyle, arkadaşlarla, dostlarla ilgili böyle bazı sorular soruyorsunuz efendim kendinize. Gelelim günlere sevgili dostlar. Aile ve çevre. Düzenlemek zorundasınız sanki. Cumartesi 2, pazar 3. Yani ben bu şeylere bir son vermeliyim gibi bir durum söz konusu. Bu sorun nedir? Bunu tabii siz hikayenize göre. Varsa böyle bir sorununuz değerli dostlarım, bunu halletmek zorunda hissedeceksiniz kendinizi ve bir şeyden yani sıyrılma artık, ben kurtulmak istiyorum bu şeyden deriz ya bazen. İşte öyle. Efendim şimdi burada bazı sorunlara çareler bulmakta da sizin zaten üstünüze yoktur. Pazartesi 4, salı 5 bunlara çareler bulunuyor. Şimdi bu süreçte yükselme şansınız çok fazla. Hani yani sorunlar bir tarafa, ben bir tarafa. Böyle bir kendinizi sıyırma ve başarı söz konusu. Yani başarıyla sıyrılma daha doğrusu. Efendim değerli dostlarım, çarşamba 6, cuma 8 arası maneviyat çok yüksek. Merkür Yengeç burcunda, Mars efendim Boğa burcunda. Size göre çok da iyi bir durumda değiller. Hani nasıl dedim ya, hani bir yukarıdayım bir aşağıdayım, bir suya, bu soğuk suya girdim bir kaynar suya girdim. Yani böyle bir durum söz konusu. Ve buna hazırlıklı olmanız için bu videoyu izliyor olmanız gerekiyor. Efendim buna hazırlıklı olduktan sonra hiçbir şey olmuyor bakın. Dikkatli oluyoruz. Kararlarımızı acil vermiyoruz. Cumartesi, pazar 9-10. Zorlu 2 gün. Burada asla hiçbir şeye karar vermiyorsunuz. Aman dikkat edin. Hani sinirle kalktım, şu aman sonra pişmanlık. Hayır efendim, vermiyorsunuz. Şimdi burada 11 pazartesi, 12 salı böyle parlıyorsunuz. Yani şimdi geçmiş 2 gün bu kadar tersken bakın gelecek 2 gün bu kadar iyi. Kara gün kararıp kalmaz diye bir şey var değil mi? Efendim yurt dışında şeyler, iş adamları, iş insanları, efendim felsefeyle uğraşan kişiler hep diğer devletlere seyahat edecekleri zaman veya onlarla ilgili bir şey yazacakları zaman hep atasözlerine bakarlarmış. Hep böyle bakıyorlarmış daha doğrusu. Yani atasözleri Çünkü o bölgenin sorunlarını, o bölgenin yapması gerektiğini söylermiş. Hani kara gün kararıp kalmaz. Şimdi bu da bir kuantum fiziği mesela. Anlatabiliyor muyum? Hani diyoruz ki falanca işte kuantum profesörü işte diyor ki efendim siz enerji dolu olun, güzel düşünün, güzel olsun. Çünkü değişecek. Yani bilinçaltınız neyi emrediyorsa o olacak. Tamam, zaten bunu daha önce söylemişler. Şimdi böyle bir şey, bunu da bu arada söylemek istedim. Efendim şimdi burada kararlar vermiyoruz dedik 9-10'da, 11-12 süper parlayacağınız iki gün. 13 Dolunay Oğlak Burcu'nda. Şimdi burada işle ilgili bir imzaya veya bir karara, alım, satım, iş, kontrat, her şey olabilir. Efendim sanki gizli bir şekilde bu şeyi yapıyorsunuz. Bu anlaşmayı gizli yapıyorsunuz. Söylemeyeceksiniz kimseye. Böyle bir anlaşma olursa söylemeyin de zaten. Hangi kararı verdiğinizi ailenizle dahi paylaşmayın derim. Merkür burada yardımcınız. Yeni fikirler, yeni düşünceler sunuyor size. Güzel dostlarım, bakın çok güzel düşünceler. Bu Merkür sizin çok yardımcınız. İşlerinizde ayın 15'inden itibaren, yani bu dolunaydan sonra işlerde güzel ilerlemeler var. Ay zormuş bu. İlerlemeler var. 16 böyle sanki bir el, sihirli bir el sizi böyle itiyor. İtiyor ve haydi bakalım iş başına. Pazar 17, pazartesi 18, her şeyden emin olmadan aman dikkat, sakın ne imza ne bir şey. Aman lütfen hiçbir şey yapmıyorsunuz. Önce okuyorsunuz, biçiyorsunuz, ondan sonra burada ufak bir tehlike var. Şimdi salı 19, çarşamba 20, bir şeyleri hayata geçirmek için büyük mücadele zamanı. Yani başlamak için cesaret gerekir. Başlamak için efendim hem cesaret, hem güç, hem pozitif enerji, hem iyi duygular. Bunların hepsini topladığınız an işlerde büyük ilerlemeler var. Bakın çalışan kovalar için söylüyorum güzel dostlarım. Perşembe 21, cumartesi 23 arası bu 3 gün 21, 22, 23 burada Merkür Aslan Burcu'nda Ve Ay'la Uranüs'e, Boğa'daki Uranüs'e karşı burcunuza olumsuz etkiler yollayabilir. 21, 22, 23. Burada da çok dikkat edin. Sanki gerçek dışına çıkıyorsunuz. Sanki hani değişik bir durum. Burada dikkatli olmalısınız. Şimdi Neptün ay sonuna doğru retro yapıyor efendim. Size göre mal gezegeni. Şimdi burada malla ilgili, mülkle ilgili, parayla ilgili konularda çok ama çok dikkatli olmanız gereken bir süreç. Allah'tan maneviyat yüksek, şeyler yüksek, gücünüz fazla, dinamizm çok güzel. Pazar 24, pazartesi 25 ama malla ilgili konulara lütfen dikkat edin. 27'si bir hayalinizi gerçekleştirme fırsatı var. 27-28. Hani dedim ya, sanki bir özgürlük söz konusu. Efendim Cuma 29, Cumartesi 30, çok dikkatli olun. Hiçbir şeyi abartmadan. Yani münakaşa edecekseniz daha sakin, sessiz. Efendim şeyse daha efendim uygun bir biçimde. Eşle kavga dövüş varsa daha şey kelimeler, daha seçici kelimeler kullanarak. Efendim Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Yani dediğim gibi biraz şeyli bir ay, değişken. Onun için günlere göre biraz ayarlarsak, şanslı günleri kullanırsak Allah'a emanet olun, hoşça kalın.